Evet değerli bilim ve sanat severler, bugün iki bin yirmi senesinin Nisan ayının ikinci günü Perşembe ve biz Art T V'nin gündemi sıcağı sıcağına değil de pek son derece geriden, hatta tıp tarihinin derinliklerinden yorumladığımız, e, konuşmalarımıza devam ediyoruz. Ancak tabii bir yandan da güncel ve halk için, kitleler için bunun hangi manayı kesbettiğini idrak etmek için de bazı küresel medya kuruluşlarının haberlerine ve mühim kişilerin, very important person tabir edilen V I P'lerin, e, yani dünyanın yöneticilerinin, egemenlerinin olmasa bile onlar pek herhalde ortada gözükmez tahminim ki hedef olmasınlar. <laughs> Ama yöneticilerinin diyelim, G yani diyelim, bazı, e, şeylerine, beyanatlarına, e, odaklanarak bunları biraz yorumlamaya çalışacağız. Çünkü benim aldığım intiba, e, B B C'den aldığım intiba ve birçok yer kaynaktan aldığım intiba, dünya düzenini bile etkileyebilecek, dünya düzenini, e, şekillendirme potansiyeline haiz bir olayla karşı karşıyayız bu epidemikle. Yani epidemiğin kendisinden ziyade bu epidemiyi bahane eden iktidar odaklarının kendi belki tasavvurlarındaki dünya düzenine uygun bir yönetim yahut yönetişim kurma çabası seziliyor bunda. Şimdi bu arada hemen bir haber vereyim. Ee, B B C'den iki Nisan iki bin yirmi tarihli bir haber. Coronavirus U S death toll exceeds five thousand. Şimdi bu B B C'den alınan bir haber. B B C Amerika'daki durumu tabii abartarak ve alarm çanlarını çaldırarak anlatıyor. Halbuki niye böyle de İngiltere'de durum çok mu süt liman? Şimdi bu tabii propaganda olduğu için Amerika'nın durumunun vehametinin abartılması için ona göre bir kurgu yapılmış. Tabii bu biraz propagandaya giriyor. Şimdi İngiltere'deki Durumdan ziyade İngiltere'nin, tabii ona da bakmak lazım. İngiltere'yi nasıl şey etmiş, İngiltere'deki durumu nasıl tasvir etmiş ama Prens Charles'ın böyle bir ağır ol, molla desinler tarzını gördükten sonra şimdi bir de B B C Başkan Donald Trump'ın ayaküstü konuşmasını veriyor ve New York Governor'ın bir konuşmasını veriyor. Şimdi bu yazıyı okumadan önce ve çevirmeden önce bu filmi seyredip bunu medya okuryazarlığı perspektifiyle nasıl düşünebileceğimizi bir anlayalım.
There are people that literally are wearing bandanas
Hmm.
because they have nothing better than that to protect themselves from the respiratory droplets of patients who are infected with COVID nineteen. And I think that's a national shame.
You get one mask per provider per day. Then you, you take it off, you put it in this brown paper bag, and then you reuse it as much as you have to. We have to make decision who gets ventilators, who gets dialysis, who gets care.
It's the first time we've ever been truly scared to come to work. But despite being scared, we are trained to save lives, and we're committed to doing that.
I would be able to get an N ninety-five single unit mask for under two dollars, and I'm paying as high as twenty. You show up to what looks like an abandoned warehouse, and there's nothing there. And then next thing you know, you know, the garage door or loading bay opens, and there's only one person there very quickly to give you access to what you purchased. You go in, And you literally see a lot of stuff, you know, that's available, and but the costs are, are really high.
This afternoon, I invoked the Defense Production Act to compel General Motors to accept, perform, and prioritize federal contracts for ventilators. Ventilators are a big deal, and we've delivered thousands of them.
Big deal. Büyük iş.
But within the next hundred days, we will either make or get in some form over a hundred thousand additional units.
Büyük iş. Big deal. New deal değil, big deal.
And I guess to put it in other words, in the next one hundred days, we'll receive over three times the number of ventilators
Başkanı öpüyorlar galiba. Allah razı olsun diyor. Ruj izleri çıkmış başkanda. Bunlar üreticileri başkanı öpüyor. İhale açtı bize diye. <laughs> Bakınız. Ruj izleri çıkmış. Yani bilmiyorum, bu tesadüf olabilir mi? Başkanı birileri öpüyor. Yani o kim olabilir? Kimse kimseyi bedava öpmeyeceğine göre herhalde bunlar üretenler olabilir.
made during a regular year in the United States. And Boeing will be producing and donating face shields to help our medical professionals on the front lines. These are actually pretty intricate in terms of the plastic and the quality of the materials are important.
We've been gathering equipment from everywhere we can, P P E equipment. Most important piece of equipment for us are ventilators, and we're shopping literally around the globe to put, put it all in place. We're creating a stockpile of this equipment so that when and if the apex hits, we can deploy equipment from the stockpile to whatever region of the state or whatever hospital needs it.
Stockpile. Yığınak. Deploy. Konuşlandırmak.
Uh, the N ninety-five masks, surgical masks, examination gloves, protective gowns, coveralls, and most importantly, the ventilators.
Last but not least, ventilators. Ulusal güvenliği koronavirüs nasıl değiştirecek diyor. Sanki virüsün Pentagon'unu ve virüslerin Pentagon'unu çizmişler. National security has been dominated by terrorism and cybercrime in recent years diyor. Milli güvenlik geçmişteki yıllarda terörizmle ve siber suçla tarif ediliyor diyor. By Gordon Corera, Security Correspondent. Şimdi birileri demek ki yapacak iş arıyor yine kendine her zaman olduğu gibi.
Şimdi on bir Eylül iki bin bir saldırılarından itibaren on dokuz sene geçmiştir. O zamanki saldırıların bilançosu o esas itibariyle o çöken kulelerde üç bin kişi, takriben üç bin kişiydi. Bugün itibariyle Amerika'da beş bin bu zayiat, bu virüs sebebiyle ölen kişilerin sayısı. Şimdi, ee, tabii her canlı ölüm tadacaktır ama bir bahane buluyor demek ki yukarısı. Bugün de o bahaneyi bulmuş ama yönetenler de yönetmek için türlü türlü krizleri demek ki bahane ediyorlar. Bunlar demek ki sağduyulu düşünen kişinin fazla ciddiye almaması gerekir. Yani Devlet Bahçeli haklı mı acaba bu konuda? Yani